Çok müsait ya. Ağzına sıçar tüm Doğan'ın ya.
Aa, bu almış lan.
Ya bunu ben de aldım abi. Bunu ben aldım aldım.
Bunu alma lan, bu kötüdür oğlum bu.
Hiç. Yok, çok önceden almıştım ben. Hani videoda gördüm. Çok önceden almıştım ben bunu. Jortingen abi, hiç yanaşma öyle bir şey. beş yüz liraya aldım iki tanesini.
Yok oğlum ya.
Fiyatı uygun.
Ben bunları kullanmıyorum artık ya. Ben direkt Guvi'ye çöktüm. Guvi'nin ürünleri harbi tek tek kuruyorum böyle. Oğlum ne paspas falan mı almış? <laughs> Neler almış bu ya?
İşte en çok satılan ürünler, o yüzden bir şey yok yani doğru düzgün. Kendi seçmemiş yani.
Enteresan bir şey arıyorum. yüz yetmiş liraya gözlük almış. Ne gözlüğü? Lan skoplu.
Çalışmıyor bile mesela.
<laughs> Çalışmıyor. Oo. İçi nohutlu şey, duş başlığı. Bak tam olarak hatalı ürün. Bu benim ilkokul, şey, ilkokuldan alan üniversitedeki projemdi o zamanlar. Bunu koydum mu üzerine iPad'i taktım mı böyle diye aşağı iner.
Eğiliyor değil mi?
Deli eder seni. Oo. Ondan sonra jantellik. <laughs> Ya bu niye açık? Ya şuradan serçe parmağının çıktığını hayal et ya.
Aslında çorapsız giyeceksin işte, tırnaklar alt dişler olacak herhalde.
Evet. Evet o, o amaçla yapmışlar da.
Ama işte ne kadar çirkin ol- olursa o kadar komik olur.
Evet, evet.
Saklama poşet almış galiba. Şeyli, kelepçeli. Aa yine bir musluk almış.
Bu bir çeşme başlığı. Şimdi çeşmeye taktım.
Hemen bir teflonla orayı.
Abi
Düzgün sıkmak lazım bu arada. Aslında bir şey yıkamak için falan güzel ha.
Hiç bok güzel değil ya. Akan suya bak.
Sonra buna basınca ne oluyor?
Taziye olmadıktan sonra bir anlamı olmuyor ki.
Ha.
Harbiden benim eski ev sahibi iyi yapmış o sistemi.
Harbi çok iyi la.
Yani basit bir sistem de. Harbi tazyik atıyor yani. Çıkartıyorsun başlığı. Üzerinde lastik bir düğmesi var. Bir basıyorsun ona. Ama baya baya kiri pisliği alıyordu.
Harbi çok iyi.
Ben şeye çok özeniyorum baba. Abi Instagram'da çıkıyor. Geçenlerde konuşmuştuk sanki.
Altı aşamalı falan olanları mı diyorsun?
Evet ya abi o bardağı tersten bastırıyorsun, içini yıkıyor.
Tepsili mepsili. <laughs> Evet, evet.
Soldan hop tepsisi geliyor. Üstten yıkıyor falan. Çok güzel duruyor onlar.
Şelale
Türkiye'de bu arada bir firma üretmeye başlamış sanırım onu ya.
Evet bana da ben mi söyledim onu? Bir Türkiye'de bir firma vardı ama yo evet evet fiyatları öyle elli bin lira altmış bin liradan falan başlıyor.
Türkiye'deki o kadar pahalı değilmiş.
Hangi firma o?
Vallahi bilmiyorum abi. Bir yazsana ya.
<laughs> Bir yazsana abi ya. Yazayım kardeşim.
moduna geçiyor.
Ben bunu çok beğendim.
Kaç para verirsin?
üç yüz lira veririm ya buna.
Ben de beğendim ama şey değil. Krom kaplama ama plastik. iki yüz altmış sekiz lira.
He, plastikmiş tamam. Müzik şeyi.
İğrenç bir ürün bu.
Ne? Lan bu sende yok muydu böyle bir şeyler ya?
Bana vermişti aynen, bana bana hediye etmişti. Hakan'ım.
<laughs> Vay Hakan'ım benim.
Telefon düşüyor abi. Bir bildirim geliyor, telefon yere çakılıyor.
<laughs> Çadır koruyucusu. Defender of Kings amına koyayım. Baksana şu bakışlarla ayıları kaçırdı lan. Oyun kilini almaya hazır bir vaziyette nöbet tuttu sabahlara kadar.
Aslında Hakan'ımla bir kampa daha gitmemiz lazım abi.
<laughs> Bir gitmemiz lazım ya. Adam dükkan açtı lan kampta. Bir çıkardı.
Baboli ile birebir sohbetlerini özledim.
<laughs> Ya bu yayında asla anlatılamayan harika bir sohbet ettiler. Ee, Lemur'un bu kibarlıktan öteye maksimum o konuşmada çıkabilirdi zaten. <laughs> Hani o kafanızda çizilen Lemur profili orada Baboli sayesinde kırıldı, anladın mı? Baboli bir anlatıyor bir şeyler. Bak Johnny. <laughs>
Boşver abi neyse.
Yok de o kadar zaten duracağım orada Johnny. Bir şey yapıyor böyle Lemur da <laughs> dinliyor. Çok enteresan bir adam. <laughs> Adam bozuldu lan burada. Dört gün boyunca bizde takıldı. Ba evet evet.
Kendine şaşırdı ya.
Bana ne oluyor ya dedi. Baba diyorum dedi. Bilmem ne diyorum dedi.
Ne demişti?
Baba
Aga mı demişti?
Aga
Baba mı demişti?
dedi, baba dedi, baba.
diyorum, baba diyorum. Raconsal bir adama dönüştü.
Baba dedi. Videoda konuşuyordu konuşuyordu birden baba dedi. Ondan sonra durdu böyle etrafa baktı.
<laughs>
Ne oluyor bana ya?
Çok iyiydi ya. Bak bir hafta daha kalsa yayıncıydı biliyor musun? Bir hafta daha kalsa yayıncıydı.
Evet.
Bırakırdı YouTube YouTube.
Ar Arkadaşlar diyor rak taşyak.
<laughs> Bir yedi saat Elden Ring patlatırdı yani.
Arabaya koyarsın.
Dokusu falan güzel.
Evet, sıra
Evet, muhteşem ürünler ya. Çek pas falan almış. Baksana. Ya bu arada kendi seçmemiş. En çok satanları almış da.
sırada yirmi fonksiyonlu temizleme bıdı bıdısı.
Aha, en çok satılanları.
Nesi? Neyi temizliyor?
Hep reklamlarda çıkıyor ya bu.
Oo.
Oo, güzelmiş ha.
Hmm.
Şimdi içinde temizleme solüsyonu için bir şey var.
Klavye için oluyor bunlar genelde.
Aralara bile kullanılan makinesi.
Evet evet.
Bak mesela bunu bilmiyor millet. Oğlum bu kulak içi kulaklıkların içini temizlemek için. Bunları öğrenin.
Ayakkabı yıkama
Bunu da anlatayım. Bir önceki videoda bana da gelmişti ya bir tane işte hediye neydi? Bilmiyordum onu. Ben de çok dalga geçmişler. Ben de ona hitap.
çantası. Yani yine şu anda anlık olarak deneme şansımın olmadığı bir şey. Bunun için ayakkabılarınızı koyuyorsunuz, çamaşır makinesine atıyorsunuz.
Aa bak bu güzel. Şu yastık kılıfından kurtarmış oluyor. Ben geçen gün kafayı kırdım arkadaşlar. Bütün ayakkabılarımın hepsini makineye attım. Kılıfsız. Ne alıyorsa olsun lan dedim ama programda e, o dönüş devri var ya, onu en düşüğe aldım. Dereceyi yirmiye aldım. Bir de hassas seçeneğini seçtim.
İki parti ayakkabı yıkadım. Ki biliyorsunuz ayakkabı yani mahvoluyor harbiden. Bozuluyor. Abi hepsi ilik gibi çıktı biliyor musunuz? Yani yapmayın bence ama ilik gibi çıktı. Tek kötü bir şey oldu. Son attığım ayakkabının içine ezilmesi olmasın diye taşınırken e, kağıt, gazete kağıdı sıkıştırmışız. Onu unuttum yani. Öyle attım. Oğlum makine bir bitti. O makinenin delikleri, kağıtlar sıkışmış. O çemberin içi kağıt dolu. Ayakkabının üzerine yapışmış. Tek tek onları temizledim bir de ya. Ama bu mantıklı. Yırtıyor çünkü ayakkabıyı.
Çamaşır makinesi ayakkabıya zarar vermesin diye. Mantıklı, pratik bir şey. Herhalde iş, iş de yapıyordur. on puan. Niye gülüyorsun lan? Dümdüz. Poşet yani.
<laughs> Harun da her şeyin farkında.
Yani yüzde yüz almıyor ama bayağı.
Ya oğlum al bir koli bandını cap cap çek ya.
Arada ben fiyatını görünce ne alaka falan dedim.
Bu ne?
altmış dokuz lira.
altmış dokuz. Aa, en sevdiğim cihaz.
Enes gelsene Enes. Nerene tıraş lazım?
Abi şu an ben okey mi?
Vaa bu o değil mi?
Hiçbir
Ondan değil ama hani şu modeldekilerden kullanıyorum ben de.
Onun değişiği.
yüz elli liraya mı almıştım? yüz kırk liraya mı? Hala kullanıyorum lan.
O şeyde vardı. Ağzında.
Ha.
Bizim Millennium.
Ne?
Millennium. Oradan aldık biz.
<laughs>
Ha, onda da olabilir evet.
Abi onun yeni yastık kılıfı ya da nevresimin içine... Harbi mi Sevos?
Biz hiçbir şeye koymadan koyuyoruz ya. Hiçbir şey olmadı bugüne kadar ayakkabılarımıza.
O, ama işte programın doğru seç. Yani yırtar yoksa.
Hiç yırtılmadı vallahi.
Ya da bu Vans tipi ayakkabıların üstü süet mi ne o? Bir kumaş yapısı var ya onun. Onlar sertleşip bozuluyor. Ama lastik ayakkabıda falan bir şey olmaz.
Tıraş lazım.
Abi şu an ben okey.
Bu kıl tüyü için iyi.
Sıradaki. Kalitesi güzel duruyor. Sadece şu
Oo.
Evet, mantıklı.
banka git.
Ertan Balabani'nin
Sadece
Balaban'ın hediyesi.
hediyesinin aynısı. Demek o da içinden almış.
Kral.
sıradaki.
Soğuk buhar.
Evet.
<laughs> Kalite. Kalite.
Ya plastik yamuk bu arada, düzeltmeye çalışıyordum. Oturmuyor kapak üstüne.
Şimdi çok iyi oturur.
Bak burası falan da yamuk, görüyor musun?
Abi çok dandirik malzemeler ya.
Yok, bunun buraya olma ihtimali yok. Uymuyor. Bak derseniz üstünden böyle soğuk buhar ciddi.
Hemen ölçüsünü al üç D printer. Yine bir masaj aleti.
Akıllı. Aa, bastırınca hızlanıyor. Bastırdığınız anda hızlanıyor.
Oo! Satın alıyorum bunu.
Bir açma kapama tuşu falan hiçbir şey yok. Bir de işte etrafı yakmamanız için altında şöyle silikon bir ped var.
O ütü mü lan o? Harbi ütüymüş.
Bu kenarda ısınsın biraz. Biz de o sırada ötekine bakalım. Zaten bu paketteki son ürünmüş. Burada bir araç şemsiyesi var. Bizde bundan var.
Ama ihtiyaçlıklarını böyle kapatınız bir şey.
Adam seviyor ya.
Nasıl? Bence gayet güzel. Yani amacınız zaten bununla jilet gibi çıkmak değil. Kaba kırışıklıkları alsın yeter modunda bir şey. Sadece şu şey kısmını beğenmedim. Buhar değil, bildiğiniz içinden spreyle su atıyor. Benden yedi oynar. Burada bir tavan vantilatörüm var.
Ha Mert seversin.
Bunun olayı şey bu arada. Bir şey.
Dünyanın en boş parasını harcadık ya.
Ya atma lan, yıllarca onunla serinledim ben ya. Sen yanlış takmışsın onu.
Abi yayın odası da kurtarmıyor.
Ha onu kurtarmaz.
Yayın odası çok sıcak olduğu için sıcak havayı üflüyor üstüme. Ama normal yatak odam olsa kurtarır.
Onun amacı zaten soğuk versin değil. O yani bir esinti oluştursun. Bir rüzgar, bir esinti.
Sirkülasyon.
Yatarken hani. O bu Koray'ın malzemelerden.
Ne bu? Ben chat'i okuyordum. Ben çok... E korkarsın çünkü şey gibi hissettiriyor. Sanki böyle hızlı hızlı dönerken düşecek de böyle kafanı mafını atacakmış gibi geliyor da.
Kafanı kopartır.
Biliyoruz da ve o kadar kötü kokuyor ki ben bunu asla
Ondan da bir şey olmuyor abi. Ben zıplarken kafamı çarptım ona, hiçbir şey olmadı ya.
Ben de elimi sokmuştum içine deneyeceğim diye. Acıttı ama yani. Aa çakma Lego.
Ya tabii canım, çok acıttı da yani.
ürünlerden değil. Biraz daha böyle küçük küçük. Ve bununla böyle minyatür bir Japon bahçesi diyeceğim geliyor ama Çin bahçesi olması lazım. Çin bahçesi yapıyorsun. Bunu bir <laughs> kısa videoda deneyeceğim. Bisikletin adı konusunda hiçbir fikrim yok.
bin beş yüz lira.
Olabilir.
Bu da teknik Lego gibi.
Oo, ne oluyor? İlginç bir dekorasyon tabağı ama kırık gelmiş.
O ne lan?
Şurası kırık.
E bozuldu tablo.
Oğlum kendi tablonu kendin yapıyorsun işte oğlum.
Ya düzelecek mi?
Yani bunu her devirdiğinizde farklı bir kum deseni yapıyor.
Ha, ben hazır bir tablo var sandım.
Bu taraftan da burada tam sekiz motorlu bir buldozer modelim var. Ya sekiz motor olduğu için tahmin edebilecektir diye düşünüyorum.
Ve beş bin lira.
Edirneli. Bizim gibi oraya söyle. Aklıma geldikçe moralim bozuluyor. Azerbaycan'dan mı ev alsam? Orada dört yüz euro, elli euroymuş çünkü. Azerbaycan'da kargo teslim alan ofis var mı? Satılık. İzleyenler <laughs> söylesin. Azerbaycan'dan bayağı bir
Kaçmış Azerbaycan'da dört yüz elli euro mu dedi?
Öyle dedi.
Bu arada harbiymiş. Yıkarken sentetik hassas. Sevos ne anlattıysan bana aynılarını söylüyorsun ya. Yeni mi geldin yayına? Ulan zaten hassas modda yıkadım. Her şeyin düşüğe aldım. Bir şey olmadı dedim. En azından bu sefer yastık kılıfı kullanmak zorunda kalmadım dedim. Bana aynı bilgileri yapıştırdın.